Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. T Y T branş denemesinin arkadaşlar çözümüne devam ediyoruz. otuz dördüncü denemedeyiz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Aşağıdaki şekillerde iki amino asitin yapısı gösterilmiş. Arkadaşlar amino asitte ne var bir bakalım. Bir tane amino grubu vardı. Bakın burası amino grubu. Burası arkadaşlar ne yapıyordu? Bazik özellik gösteriyordu. Ortada bir karbon atomu var. Buna bağlı bir hidrojen arkadaşlar atomu var. Şu neydi burası? Karboksil grubu. Bu grubumuzun adı karboksil grubu. Karboksil grubu arkadaşlar asidik özellik gösteriyordu. Amino grubu bazik özellik gösteriyordu. Şurası neydi arkadaşlar? Radikal grup, yani değişken grup burası arkadaşlar. Değişken grup. Dolayısıyla değişken grup farklı olduğu zaman amino asitler farklı oluyordu. Yani amino asitlerin arkadaşlar şu gruplar ortak. Yani amino grubu, karboksil grubu, karbonhidrojen grupları ortak. Tamam mı? Sadece radikal grup değişiyor idi. Aynı zamanda arkadaşlar amino asitler biliyorsunuz amfoter moleküllerdir. Ne demek istiyoruz? Asit ortamda baz gibi davranıyorlar. Bazik ortamda asit gibi davranıyorlar. Diyor ki bize şekillere göre diyor hangileri doğrudur? Amino asit çeşitliliği diyor radikal grup sağlar. Yani diyor ki radikal grup değiştiği zaman amino asitler değişir. Doğru. Buralar farklı yani sadece. Birinci amino asitin diyor karboksil grubu ile ikinci amino asitin amino grubu arasında diyor peptit bağı kuruluyor. Evet bakın bunlar bir araya geliyorlar ya protein sentezinde. Bakın şuradaki O H ile beraber şuradaki hidrojen ne yapıyor? E, su olarak açığa çıkıyor. Ve burada arkadaşlar ne oluyor? Karbonla azot arasında peptit bağı kuruluyor. Peptit bağı kuruluyor. Bu doğru. Amino ve karboksil gruplar arasında kuruluyor. Organik yapılıdır. Evet. Organik monomerdir değil mi? Karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunuyor zaten. Organiktir diyebiliriz. Cevabımız Edirne oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar organlarla ilgili bir sitolog, yani hücre bilimci bu. E, hücre organları konusunda bir takım proje çalışmaları yapmayı hedeflemektedir. Bu hedef doğrultusunda önce hayvan, e, bitki ve mantar canlılarından birer örnek hücre alır. Daha sonra bu hücrelerdeki diyor bazı organların işlevlerini inceler. Sitolog organlar üzerinde yaptığı çalışmalarda diyor e, sonuçlarını elde ediyor. K organeli endoplazmik retikulumdan gelen organik molekülleri işler ve sınıflandırır. Bu hangi organel arkadaşlar? Golgi'den bahsediyor. Golgi'nin arkadaşlar görevi neydi? E R'den gelen karbonhidrat, yağ, protein gibi molekülleri ne yapıyor? İşliyor. Bunları sınıflandırıyor. Ondan sonra bazı maddelerle bunları birleştirebiliyor. Gideceği yere göre arkadaşlar ne yapıyor? Bunları paketliyor. Hücre dışına mı gidecek? Hücre içinde işte bir iş mi yapacak falan filan.
Bu şekilde arkadaşlar bir görev var. L organeli karbondioksit ve suyu tüketirken karbondioksit ve suyu tüketiyorsa arkadaşlar bakın karbondioksit ve suyu tüketip ne yapıyor o zaman? Oksijen ve besin yapıyor. Besin ve oksijen. O zaman hangi organeldir bu arkadaşlar? Tabii ki kloroplast değil mi? Kloroplast. M organeli ne yapıyormuş? Besin ve oksijen azalırken, yani tam tersi bunun. Besin ve oksijeni azaltıyormuş. Karbondioksit artı su artı A T P artı ısı nedir bu? Tabii ki mitokondri değil mi? Mitokondriymiş bu organel. Diyor K organeli diyor, yani Golgi diyor yalnızca hayvan alınan hücrede bulunur. Hayır, ökaryotlarda arkadaşlar bulunabilir. Bunlar hepsi ökaryot zaten. L organeli bitkide bulunup diyor, bitkiden alınan hücre diyor yaprağa aittir diyor. Kloroplast evet bitkide bulunur, yaprakta da bulunur değil mi? Genç gövdesi de olabilir, yaprağı da olabilir. Doğru olabilir diyor, olur. M organeli her üç hücre tipinde de rastlanabilir diyor. Yani mitokondri, ökaryotlar arkadaşlar mantarlarda, bitkilerde ve hayvanlarda bulunabilir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Üçüncü soru arkadaşlar sınıflandırma ile ilgili. Ne diyor bize? E, aşağıda diyor farklı canlıların bilimsel isimleri ve Türkçe karşılıkları verilmiş. Salmo trutta, Vipera barani, Mya arenaria, Rubricus terrestris arkadaşlar verilmiş. Diyor ki bize buna göre verilen canlıların diyor, birlikte yer alabileceği diyor en küçük sınıflandırma basamağı diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar bunların önce e, bulundukları grupları bir bulalım. Hangi sınıflanma biriminde yer alıyorlar yani. Alabalık arkadaşlar demek ki nedir? Bu balıklar e, sınıfında yer alıyor. E, bu sürüngendir yılan değil mi? Bakın yılan sürüngendir. Bu ikisi arkadaşlar nerede yer alıyor tabii ki? Bunlar arkadaşlar omurgalılar şubesinde yer alıyor. E, midye zaten nedir arkadaşlar? Yumuşakçalar e, sınıfındadır. Omurgasızlardan yumuşakçalar. Toprak solucan da arkadaşlar e, solucanlar sınıfındadır. Bu ikisi nedir arkadaşlar? Omurgasızdır. Omurgasızdır. Bakalım hayvanlar alemi. Bakın alem, şube, ondan sonra sınıf, ondan sonra takım. Şuraya kadar bilmeniz lazım. Daha önce sorulmuş arkadaşlar. Bakın hayvanlar neye denk geliyor? Hayvan aleme denk geliyor. Hayvan alemde arkadaşlar iki tane şube var. Nedir bu? Omurgalılar, omurgasızlar şubesi değil mi? Ama bunların bakın şubeleri nedir? İkisi omurgalı, ikisi omurgasız ya. Bunların şubeleri farklı. E şubeleri farklıysa değil mi? O zaman alemleri sadece aynıdır. Şubeleri farklıysa zaten sınıfları, takımları falan da farklıdır aşağıya doğru. Demek ki hayvanlar aleme denk geliyormuş. İşte omurgalı, omurgasız şubeye denk geliyormuş. İşte balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli falan dediğin zaman değil mi? Bunlar balık falan, bunlar sınıfa denk geliyor. Sınıflar farklı ama şu ikisinin şubesi aynı, şu ikisinin şubesi aynı. Dördü de arkadaşlar aynı alemde yer alıyor. Şubeleri farklı olduğu için. Cevabımız Adana olacak.
Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik arkadaşlar oluşmasında hangileri etkilidir diyor. Bu arkadaşlar çok klasik soru bu. Dikkat edin. E, homolog kromozomların ayrılması ve crossing over, bunlar ne yapar arkadaşlar? Çeşitliliği sağlar. Çeşitliliği sağlayan olaylar bunlardır. D N A replikasyonu. Arkadaşlar mitozda da oluyor bu. E, mitozda niye çeşitlilik olmuyor değil mi? D N A replikasyonu hem mitoz hem mayozda görülüyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar çeşitliliği sağlamaz. Homolog kromozomların rastgele ayrılması, dikkat edin, ve crossover, crossing over ne yapar arkadaşlar? Çeşitliliği sağlar diyoruz mayoz bölünmede. Atmosferde yer alan gaz, koku, duman, toz ve su buharı şeklindeki kirleticilerin canlılara zarar verecek düzeye ulaşması durumu hava kirliliğidir. Buna göre hava kirliliğinin sebep ve sonuçlarıyla ilgili diyor hangileri doğrudur? Bakalım, diyor ki hem üreticiler hem de tüketiciler üzerinde olumsuz etki oluştururlar. Tabii ki hava kirlenince arkadaşlar bütün canlıları tabii ki olumsuz etkiler. Bu doğru. İnsanlarda kanser, solunum sistemi hastalıkları gibi olumsuz etkiler vardır. Aynen öyle değil mi? Arkadaşlar birçok hastalığın nedeni artık günümüzde hava kirliliği denebilir. Sadece karasal ekosistemlere zarar verir. Arkadaşlar hava kirliliği sadece karasal ekosisteme niye zarar versin? Havadaki bu zararlı maddeler asit yağmurlarla beraber yeryüzüne iniyor. Ondan sonra bunlar ne yapıyor? Suları filan kirletiyorlar, toprağı kirletiyorlar değil mi? Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı soru arkadaşlar kalıtım sorusu. Aşağıda bir üreme ana hücresinin genotip açılımı verilmiş diyor. Buna göre üreme ana hücresinde A, B, C, D, E, G genotipi gametin oluşma ihtimali aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bunlar bağlı genlerdir. Bağlı gen neydi arkadaşlar? Aynı kromozom üzerinde bulunan genlere biz bağlı genler diyoruz. Burada bakın A, B, C bağlı. Bunlar bağlı olunca zaten bunlar homolog kromozom ya, karşılarda bağlı olacaklar zaten. Crossing over da yoktur. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz bakın. Eğer crossing over var deseydi ne yapacaktınız? Arkadaşlar genleri bağımsız gibi düşünecektiniz. Genler bağımsız olduğu zaman ne yapıyorduk? Biz heterozigotları sayıp ne yapıyorduk? iki üzeri n diyorduk değil mi? Kaç heterozigot var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne diyecektik o zaman? iki üzeri altıdan altmış dört çeşit ne oluşurdu? Gamet oluşurdu diyecektik. Ama şimdi diyor ki bize e, crossing over yok. Crossing over yoksa arkadaşlar bakın şu bağlı genlerde çeşitlilik tabii ki azalacak. Yani daha az çeşit gamet oluşturacak bunlar. Diğerleri zaten gene bağımsız. Peki bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane yöntem var. Birinci yöntem şu. Yani şunu yazayım buraya. Bakın bu biri yazalım. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, G, G ya. E, A, B, C bağlıymış şunlar. Birinci yöntem şu. E, bağlı genlerle arkadaşlar heterozigot varsa, içlerinde heterozigot varsa, homozigotsa zaten arkadaşlar e, çeşitliliğe bir katkısı yok ya. Heterozigot olması lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bağlı genlerin tamamını, yani şuradaki bağlı olan grubu bir heterozigot gibi düşünüyoruz. Normalde üç tane var içinde ama bağlı oldukları için arkadaşlar bunu tek heterozigot alıyoruz. Crossing over olmadığı zaman.
Devamında bakın heterozigotlar saymaya devam ediyoruz. bir, iki, üç. Kaç oldu? bir, iki, üç. Bir de şu bağlı olanları aldık. dört tane, yani iki üzeri dörtten on altı çeşit gamet oluşur. Tamam mı? Peki ikinci yöntem ne? İkinci yöntem de şu. Bakın e, bağlı genlere baktığımız zaman içinde farklılık var mı? Bakın baskın çekinik olması, yani bir tane bile olması yetiyor. Bunlar arkadaşlar gittiği hücre birbirinden farklı yapar mı? Yapar. Çünkü içinde bakın baskın çekinik genler var. O yüzden diyoruz ki iki çeşit buradan gelir. E şurada da heterozigotluk var. İki çeşit buradan oluşur. Şurada da arkadaşlar heterozigotluktan dolayı iki çeşit gamet oluşturur bu da. Şunda da iki çeşit ne yapıyoruz? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yani on altı ediyor. Bu da arkadaşlar başka bir yöntem ama şurada arkadaşlar daha basit bir yöntem. Yani on altı çeşit gamet oluşturuyor bu crossing over olmadığı zaman. E zaten bir tanesi de bu değil midir o gametlerin? Cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.